Selam arkadaşlar, hepiniz Berra Berra kanalına hoş geldiniz. Şimdi isim konusunda çok soruldu. İşte ismin nereden geliyor, işte ismin nereden aklına geldi vesaire vesaire. Aslında açıklamıştım ama bakmayanlar olmuş sanırım. Ama şöyle arkadaşlar, Berra Berra, Berra Berra ismi şuradan geliyor ki ismim Müberra ve Berra diyorlar bana ve ismim direkt Müberra olarak çıkmasını istemedim. O yüzden Berra Berra yani bilmiyorum. Oradan aklıma geldi, koydum. Bugün bir vlog çekiyoruz sizlerle. Ders vlogu. Derslerimi hazırlayacağım. Çantamı hazırlayacağım. Okul için hazırlanma vlog gibi bir şey çekiyorum. Bu niye bu kadar bulanık? Tarzı bir şey çekiyorum arkadaşlar. Bu arada bu videonun da yorumlarına gerçekten bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İlk başta bu arada üzerimde yani şu an bu kadar slash giyinmemin sebebi arkadaşlar okuldan daha yeni geldim. Yani yarım saat, bir saat falan oldu. Ben de hemen hani pantolonumu çıkartmadım. Tek üzerime bir şeyler giydim. Çünkü çok üşüdüm. Kalın bir şey giydim. Neyse ilk başta çantamı gösteriyor. Hatta masama geçelim. Evet, masama geçelim. Gelin. Evet. Şimdi şöyle koyalım buraya. Güzel bir vlog yapalım bugün. Evet, burası çok karışık arkadaşlar. Çünkü normalde burası benim her şeyim. Yani her şeyi burada yapıyorum. Masanın üzerinde yapıyorum her şeyi. O yüzden biraz karışık. Mesela ışıkları falan video için kullandım. Burada bir sürü şeyler falan var o yüzden. Neyse. Başlayalım. Ee, ilk başta şöyle bunu böyle, bunu böyle koyalım. Yok ya da bunu böyle koyalım. Ama burası da olmaz. Böyle koyalım. Ee, yok. <laughs> Böyle koyalım da. Ama böyle de çirkin duruyor. Böyle koyalım. Ee, şu an çok netlemiyor ama e, çantamı ilk başta size göstermek istiyorum. Allah. Evet. Kocaman e, çantam var. Hemen bunu içindeki eşyaları ilk başta çıkartmam gerekiyor. Böyle bir şey. Defter ve bir sürü bir sürü bir sürü şeyler. Ben mis. Sonra şapkam, kitabım ve daha bir sürü şey. Burada. Bunları çıkartmama gerek yok. Bir de suyum var.
Şu an neredeyse boşalttı. Yani bunları hiçbir zaman çıkartmıyorum. Bu arada arkadaşlar e, e, şey olsun sizlere bir belki kitap aklınızda bir şeyler e, ön-, ö-, önerebilirim diyeyim ya da aklınızda bir şeyler olabilir yani. Belki ne bileyim kitap arıyorsanız eğer bunu almanız gerekiyor. Benim gibi eğer paranormal olayları seviyorsanız, korkunç şeyleri okumayı veya izlemeyi çok seviyorsanız kesinlikle bu kitabı almanız gerekiyor. Şu an yüzümdeki zaten büyük gülüşmeyi, e, şey yapıyorsunuz. Aklıma geldikçe çünkü gülüyorum gerçekten. Işıl Işık'ın arkadaşlar Paranormal Hikayeleri kita-, adlı kitabını aldım. E, dün geldi arkadaşlar ve otuz dün geldi ve kaç sayfa okudum gerçekten bilmiyorum yani. E sayı bitirdim. Şu an Emo'dayım. Yani bundayım. Bu aynen Emo. Yani otuz beş sayfa falan okudum arkadaşlar. Dediğim gibi yedi, sekiz dokuz hikaye otuz beş sayfa okudum. Yani dün böyle yarım s-, bir saatte falan yani. Bu Almanca bir kitap. Ee, vesaire falan. Çok uzatmayalım. Ben hemen şey getireyim. La-, bugün için lazım olan kitapları getireyim. Çünkü kita-, e, kitaplarımı koyduğum yer diğer dolabımda. Nerede ki benim program? Bu arada ben, e, böyle bir buraya aslında bir şey yapabiliriz bugün. Böyle bir ne deniliyor? Ders programlarımı. E, çünkü burada yazıyor benim ve her gün açıp bu şekilde buradan şey yapmak biraz zor oluyor benim için. Yarın iki ders spor. Ay, çok daha mutlu oldum şu an. Sonra iki ders İngilizce. İngilizceyi seviyorum. İngilizcelerimi alayım. Ve sadece bu arada çantam aşırı boş olacak yarın. Sadece İngilizceyi koyacağım. Başka hiçbir şey koymuyorum çantama. İngilizce koyuyorum. Ha, İngilizce ve müzik dersi var. Evet, üzülebilirim biraz müzik için. Müzik dersini çok sevmiyorum arkadaşlar. Direkt yorum yaptım ama gerçekten sevmiyorum müzik dersini. Sebebi ne bilmiyorum ama yani yok, sevemiyorum. Müzik için, e, şey, e, böyle lila, lila bir renk var, böyle mor bir renk. Müzik için ilk başta bunu koyuyorum. İlk bunu koydum. Sonra İngilizceleri koyayım öne. İngilizceden de böyle bir kitap alıyorum. İçinde ne var bunun ya? Ha, şeyim var, e, sınavım var. Bu arada sınavım çok iyi geçti benim bu yılın. Bu yılın İngilizce sınavı gerçekten çok iyiydi. Yani gerçekten çok iyiydi. Mutluyum yani. Böyle koyayım bunu. Ve sonra böyle bir defter var. Bugün çıkarttıklarım ve bunu alıyorum. Ama bu birazdan yok ya, bu yok. Evet, bir de bunu alıyorum. Bu da dediğim gibi olmazsa olmaz bir şey. Her şeyi içine yazdığım için.
Şimdi kapatıyorum. Bir de spor çantamı hazırlayacağım ama ama, ama onu akşama doğru yapar mıyım acaba? Yok ya. Onu da birazdan yaparım hatta. Akşama kadar sürmez bu ya. Yani okul vlogu dedik, onu da hazırlayalım bence. Ee, spor çantası okula götürmüyorum. Dediğim gibi. Ee, spor çantası götürmüyorum. Çantam e, boş olduğu için şu an burada dolabımı evet, gösterebilirim. Çünkü temiz dolabım. Tara dolabıma bak. Ay ah e, e, dolabıma. Tam temizlik denmez buna ama benim için şu an dolabım çok temiz arkadaşlar. Çok büyük bir dolabım yok. Bunu zaten dediğim gibi oda vlogu isterseniz göstereceğim. O yüzden çok da göstermiyorum. Ama e, çok e, büyük bir dolabım yok. Şunlar çok büyük bu kapsüller. Böyle dört, üç, Allah bir dakika. Tamam, birisi gelmiş, ona hemen gittim. Ee, dediğim gibi eğer bir vlog isterseniz, burada üstüm niye böyle aşırı komi, e, değişik gözüküyor. Ee, yani böyle işte burada alt tarafı yine görmeyin, oraya da yapıştırmıştım bugün. <laughs> Okula giderken. Burada bir sürü ve e, yarın giyeceğim eşyaları seçer miyiz? Seçebiliriz bence. Burada da arkadaşlar e, hemen spor taytımı hazırlıyorum. Spor taytım bu. Normal siyah, üzerinde böyle bir şey yazan bir spor tayt. Yeni bir spor taytı alacağım. Hiç hoşuma gitmiyor. Ya of. Aslında bu kadar. Ders falan çalışmıyorum çünkü yarın gösterdiğim gibi hani ödevim yok, hiçbir şeyim yoktu. Dediğim gibi sadece İngilizce var yani ödevim olabilecek ve onda da he? Onda da ödevim yok. Arkadaşlar benim vlogsum bu <laughs> vlogs. Benim vlogum bu kadar. Bu arada başka yapacak ne var ki? Ne olabilir? Başka yapacak bir şey yok ki ders vlogunda bu kadar yani. Daha fazla kitap önereyim diyeceğim. Şu an hazırlandım ve geldim arkadaşlar. Size şimdi kitap önerileri yapacağım. Kitaplarımı ay, orada unuttum ben yine ya. O kadar fazla kitabım var ve yeni aldığım, dün yeni sipariş ettiğim kitaplar geldi. Onları da gösteriyorum ama daha okumadım. Şimdi e, sipariş ettiğim kitapları ilk göstereyim bu hariç. E, ilk başta e, Doktor Dex diye bir kitap var arkadaşlar. Bunu ben sipariş etmedim. Abim sipariş etti. <laughs> Abim sipariş etmiş ama ben de okurum bunu. Doktor Dex nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ölümcül, ölümcül mü?
Sır bir şey bir şey bir şey bilmiyorum. Bunları buraya koymam gerekiyor. Buradan kitaplarımı seçeceğim. Sevmediğim ya da beğenmediğim kitapları. Sonra Yere Yakın Yıldızlara Uzak diye bir kitap adlı şeyimiz var. Dediğim gibi bunu da daha okumadım. Yine aynı yazarın sanırım. Yani yok, aynı yazarın değil. Ama şey yani bilmiyorum çünkü ikisinde de burada böyle şeyler var. Ama bunun böyle şeyine bayıldım arkadaşlar. Çok tatlı. Sonra böyle bir şey var. Bu da güzel. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Ve Beyaz Oda'daki Çocuk var. Bunu okurum kesinlikle ama bayağı kalın. Ee, yani evet. Bunlar aynı kalınlıkta. Neredeyse benim sevdiğim kitaptan. Bunlar da ince bir kitap böyle. Yani Beyaz Oda'daki bilmiyorum. Nereden almışız biz bunu? Genç Genç Timaş gibi bir yerden yani bilmiyorum. Ve benim Işıl Işık kitabım. Bu arada bunun şey kitabını aldım ben. E, tünelden önceki Beyaz Evi de aldım. Ama şu an abim okuyor. Onu şimdi gidip gidip ondan almak istemiyorum. Yani kesinlikle bunu okuyun derim. Bayağı dediğim gibi okudum. Sonra önerebileceğim kitaplardan ve okuduğum, gerçekten emin olduğum kitaplardan bir tane kitap öneriyorum sizlere. Öneriyorum. Ben, ve evet oku. <laughs> Hatırladım çünkü o, o kadar bunu Asiye serisinin bir sürü bende serisi var. Allah, taşlarımı yıktım. Bir sürü serisi var arkadaşlar. Allah'ım ya. Ee, şimdi arkadaşlar Asiye kitabının diğer serisi şu an ben e, burada değil ama şöyle birazcık yukarıya kaldırabiliriz belki bunu. Ya da daha çok bu şekilde yapalım. Ee, bu şekilde ben de Of Çok Sıkıldım kitabı var arkadaşlar. Bu ikinci serisi. Bu da birinci serisi, e, seviyesine, birinci e, serisi arkadaşlar. Kovun Beni Okuldan serisi ama gerçekten de kovu, yani gerçekten de hani okuldan uzaklaşıyor, yani e, kendi köylerine gidiyor ama bunun diğer kitabında, bunun yani üçüncü bölümünde, üçüncü serisinde. Of çok sıkıldım da <laughs> bende iki tane var arkadaşlar. Çünkü bir tanesini sipariş etmiştim. Bu eski olan sanırım. Yok, bu eski olan. Bunu burada kalınlaş, yani yani böyle yenilenmiş hani kitapları. Bu eski olan, ben bunu işte aldım, e, sipariş ettim ve e, geldi, hani okudum bitirdim. Ve bunları da seri olarak aldım. E, seri olarak alınca da hepsi tekrardan geldi. Dediğim gibi belki birine hediye edebilirim. Daha hiç açıp da bakmadım içine. Tertemiz bir kitap yani, görüyorsunuz. Ee, yani çok güzel ama yani.
Okuyun derim. Gerçekten güzel bir kitap. Gerçekten güzel bir kitaba benziyor. Ben okuyun derim. İçeriden ses... Ay gözlerime bakın. İçeriden sesler geldi. O yüzden öyle baktım. Sonra benim gerçekten kitap sevdamın başladığı e, şeye e, kitabı vereceğim size. Ay duygulandım valla, gözlerimden yaş akacak şimdi. Gerçekten kitabı ben eskiden hani hiç sevmezdim. Gerçekten böyle hani yaptığım bir şeydi hani. Sonra bu kitabı okudum ve e, yani kitap okumaya çok sevdim. Gerçekten hani böyle sürekli kitap okuyasım geliyor. Hani alıştırdı beni, kitaba bağlayan bir kitap. Şermin Yaşar'ın kitabı ve benim en sevdiğim kitap yaz-, e, kitap yazarı, yani yazar Şermin Yaşar arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel kitapları var ki bayağı kitabı var bu arada bende. dört beş tane yani. İlk başta arkadaşlar Dedemin Bakkalı var arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Gerçekten kesinlikle okuyun derim. Yani dediğim gibi o kadar güzel bir kitap ki anlatamam hani size böyle yani içindeki yazanları. Bence rahatlıkla bence bir üçüncü sınıf ya da ikinci sınıf okuyabileceğini düşünüyorum. Hani yazıları dediğim gibi bayağı hani diğer kitaplara göre çok daha büyük ve hani okunacak bir şekilde. Abi ya çok güzel bir kitap. Gerçekten böyle çok yıpranmış hani diyeyim, böyle bakar mısınız? Böyle direkt böyle şap diye açılıyor. Yani güzel bir kitaptı. Gerçekten kalın bir kitaptı. Hepsini okudum. Gerçekten bu da kalın bir kitaptı. Bu kitap kadar olmasa da <laughs> arkadaşlar. Ama okuyacağım bunun hepsini ve içindeki özetlerini belki anlatırım. Ay ben bunu birazdan kıracağım ya. Sonra arkadaşlar Aslı Peki Pe-, Perker'in, dediğim gibi daha okumadım. Yani iki üç sayfasını okudum. Okuyunca e, sizler, sizlere de bir belki şey yaparım yani. Sonra bunu da okumadım. Şeker Portakalı. Daha hani bunlara gelemedim. Çünkü yeni kitap, gelen kitaplar daha hoşuma gitmedi. Yani hoşuma gitti değil de daha hani çok beklediğim uzun zamandır bir kitaptı. Ve Babaannem Geri Döndü. Bunu da daha okumadım arkadaşlar. Bunu da okuyacağım. Bunu okuyacağım. Bunu da okumadım. Babaannem Geri Döndü kitabı. Bu da yine Şermin Yaşar'ın. Yani kitaptaki o yazılar yani bence çok güzel. Yani bunu da rahatlıkla bir ikinci sınıf okuyabileceğini düşün-, düşünüyorum. Artık bence bulamayacağınız, bulamayacağınız bir kitap ama e, Sinbad, Sinbad Büyük Savaş. Bunu da alabilirsiniz gerçekten. Bu da dediğim gibi sevdiğim kitaplardan birisiydi. Çok minik bir kitap ya. Çok tatlı bir kitap. Yani okuyabilirsiniz dediğim gibi. Ve e, sonunda on iki yaş. Bu da gerçekten çok eğlenceli bir kitap. Bunu da alabilirsiniz rahatlıkla gerçekten. Ee, sonra benim Almanca kitaplarım var çok fazla. Türkçe. Yani bir dakika, şurada bir kitap şeyim var benim. O kadar fazla kitap. Ah, ah, ah. Yani bak Şermin kitap, Yaşar'ın kitapları dedim ben size dört beş tane var en az bende diye. Dediğim gibi çok seviyorum. Hatta gerçekten tam beş tane var mıdır? Bilemiyorum ama vardır yani. Öyle düşünüyorum.
Benim yine şu an en sevdiğim kitapları oradan aldım. Ee, Burcu Aktaş'ın böyle bir kitabı var. Bunu okumadım bu arada. Okumadım. Niye okumadım? Hoşuma gitmedi. Saçma geldi. <laughs> Hoşuma gitmedi. Saçma geldi. Anlamadım, okumadım arkadaşlar. Anlamadım, okumadım. Bunu geri oraya koyarım. Ee, Dedim Bakkal'ın yine arkadaşlar Çırak diye bir kitabı var. Bu, bu e, kitabın içinde yazan neredeyse aynı şeyler var gerçek kitabın içinde. Sadece burada işte sizin düşündükleriniz, ondan sonra böyle yerler var yazabileceğiniz bir sürü. Böyle görüyorsunuz. Oralara sizin düşündükleriniz, bunların hakkında ne bileyim bir şeyler bir şeyler böyle yerler var. Buralara yazıyorsunuz işte. Yani yazmadım ben, direkt devam okudum. Ah ne ala memleket, yine Şermin Yaşar'ın kitabı arkadaşlar. Bunu da kesinlikle okuyun de, e, e, diyeceğiniz bir kitap. Gerçekten eğlenceli bir kitap. Yani ben bu, bu çocuk gerçekten benim gibi <laughs> yani öyle diyeyim. Bunu okurken kendimi hani hayal ederek okudum. Ve Abartma Tozu yine Şermin Yaşar'ın kitabı. Çok güzel bir kitap. Bunu da alabilirsiniz. Sonunda birazcık saçma gelse de güzel bir kitaptı. Dediğim gibi rahatlıkla okudum ve gerçekten sevinç <laughs> dolu bir şeyle okudum arkadaşlar. Benim aslında şu an sizlere gösterebileceğim, alabileceğiniz kitaplar bunlar. Çünkü diğerleri Almanca. Almanca'da sunabilir miyim onu düşünüyorum şu an ama Almancadan da çok Almanca okuduğum kitaplar da çok fazla var. Ya şu an sanırım sizlere gösterebileceğim hani Almanca kitabı yok. Bu bu arada Türkçe kitap. Tek şurada bir yer, biraz yer açmak istiyorum ya. Neyse arkadaşlar, kitaplarım bu kadar benim. Yani size gösterebileceğim. En sevdiğiniz hangisiydi ya da okuduğunuz aralarından var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları doldurun, kalplerle doldurun. Videomu beğenip abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla video e, mesela slime yap ya da ne bileyim ye, evde yemek yap, odanı tut, oda turla, vlog çek daha fazla, okul vlogu, şunu vlogu, bunu vlogu. Ne istiyorsanız her şeyi yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.